Selamünaleyküm arkadaşlar. Kısa ve yeni bir videoyla tekrar baş başayız. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz de soracak olursanız Tuz Gölü Çiftliği ekibi adına bizler de iyiyiz. Ee, şöyle bir kısa video çekmek istedim. Çünkü günlük bir video atmam gerekiyor. En azından takipçilerim takipte kalması için ve video istedikleri için en azından kısa da olsa bir video çekmem gerekiyor.
Aslanı çek aslanı.
Bizim Celal Usta
Yaz gelmiş.
çok çalışıyor.
Bahar havası.
Diyor yaz gelmiş, bahar havası. Çok çalıştığı için terlemiş.
Orta konu yemedik şimdi ya.
Bu aynı bir moraga bak kori. Orta olacak çımparçıktı.
Ee?
<laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim kıllı burada uyuyor. Yani bu birkaç gün böyle buraları çekmekle meşgul olacağım. Çünkü bir çoban daha lazım bize. Celal'i getirmemize rağmen bir kişi daha lazım. O çoban gelene kadar ben ee, uzaklardaki videoları, başka köylerin videolarını çekmekte biraz zorlanacağım gibime geliyor. Çünkü ben serbest değilim. Serbest olmam için benim buraya bir çoban daha gelmesi gerekiyor ki ben de arabama bineyim gezeyim.
Yıkalım.
Efendim?
Vakı herkes.
Eğer
Hiçbir şey saat kutu diyor. Şey kacira vaka sırtıyona. Temizo. Hello, what about me no boyo?
aynen öyle. Koy çayını, yak ateşini, kırma var ki habihe. Ah. Hacı Kasım'e kızı rahmet olsun. Var ki hay kırma veha dat xalbar garm bak. Vakt go. <laughs> Hefa Hacı Kasım.
Hello. Yo. Solumi Suriyeli. Raspi hay terezniyo. Ne güzel terez aynen mi sun bari.
Arab abni sun bari.
Ay bunu son barelo.
Aynen öyle.
Ya kayın ya.
Celal tarda koy çekir lan. Rın temiz kir.
Şey.
Harda koy.
Temiz kır, peşi koyayım, temiz kır.
Ta kuça
E hayvanı geçedi dedirni.
Va.
Valla.
Ma çedir bedene la çedir ama çekir. Ha xori bebirat te waftına barame vestun lor bun. Ahmet abi diyor ortada çi?
E sağ ol, çok çekin, ben şaba sen.
Ha ama hinge wana hak bak hinge wana alıştırmış ki. Wana hinge alıştırmış ki. Celal çay hep serde isteme az ketane küçük corka bak şimdi demirsin topar. Bizim ördekler daha önce ben bunlara, bunlar başı boştu. Ben bunlara bol yem veriyordum. Sabahları böyle tam yanlarına gittiğimde biliyorlar ben geleceğim, yem vereceğim kapının önünde. İşte meyve kabuklarını veriyoruz. Marul veriyoruz vesaire vesaire. Çok toklardı. Ben sabahları yanlarına gittiğimde bak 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 derlerdi. Bağırırlardı neşeli neşeli. Şimdi ben sabahları buraya geliyorum. Burada kapalı kalmışlar ya. Burası hapishane gibi. Tabii o kadar da yem vermiyoruz. Havlunun üstünden biraz yem atıyorum. Bana bakıyorlar. Vah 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 diyorlar. Allah Allah dedim, bunlar ne istiyor ya? İşlerinde erkekler kanatlarını açıyor. Vah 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 vah. Ya dedim ne oldu yani burada kapalı kaldınız diye hemen isyan mı ediyorsunuz ya? Resmen isyan ediyorlar. Eskiden vah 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 derlerdi. Şimdi vah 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 diyorlar. Vallahi vah vah değil. İstersen voy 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 değil. Sizin yeriniz burası. Aslında bu tel bunun üç katı daha olacak. Hatta dört katı ki otluk alanlara da dağılsın. Hayvanlar oralarda en azından şöyle bir otlanırlar. Veya ne bileyim bu telin öbür tarafında bir tel çevirmek lazım. Oraya ekin ekeceksin. Yonca monca vesaire atacaksın oraya. Ee, zaman zaman o tarafa bırakacaksın. Zaman zaman içeriye alacaksın. Ne bileyim işte öyle bir düzen olsa ama koyundan koyuna bakmaktan kafamızı kaldıramıyoruz.
Burayı hindiler için yapmışlar. Hindiler şu karşı kapının üstüne çıkıyorlar akşamları. Yani tilki yakalayabilir orada. Celal bugün abim söylemiş, bunu buraya koymuşlar. Akşam bunun üstüne çıksınlar diye. Eğer bunun üstüne çıkarlarsa bir nebze tilkiden birazcık yırtmış olurlar. Zaten tilki de yemek isterse her yerde yer de. Dışarıda olduğu sürece tilki yemek isterse yer onları. Namussuz tilki köpekleri aciz ediyor. Köpekleri resmen aciz ediyor. Sabaha karşı artık köpekler teslim oluyor buna. Bu da istediği şekilde gelip buralarda cirit atıyor. Vah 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 vah. Gündime havısa ki Navika Hafıza Hüsnü Küre Hafız Güdücü. Çok sevdiğim bir abim. Çok da yakın arkadaşım. İsveç'te tanımayan yoktur. Hafız deden mi tanımayan yoktur. Hafız burada e, Ziya Zeki Göncü'ye koyuna giderken boyu iki metreydi. Kilosu da altmış altmış beş falandı. Yani kürdan gibi incecik zayıf bir insandı. Sonra Hafız Avrupa'ya gitti. Avrupa'ya gittikten sonra orada iki yıl Avrupa'da kaldı. İki yıl sonra Hafız köye geldi ki abo Hafız'ı kimse tanımıyor. O diyor bu kim, o diyor bu kim. Soruyorlar ya kimsin sen, seni tanıyamadık, sanki Sima benzetiyoruz ama. Kime benzetiyorsunuz? Vallahi bizim köyde sanki bir Hafız vardı. E demişti o Hafız ben. Ulan Hafız, Hafız, Hafız bu ne? Maşallah iki yüz kilo olmuş. O incecik kürdan gibi Hafız iki yüz kilo olmuş. Bembeyaz olmuş. İri iri olmuş. Kilo almış. Göbek sarmış. Hafız gitmiş. Başka Hafız gelmiş. Yahu demişler Hafız. Yani şimdi aslında işin o kısmını Kürtçe önce söyleyeyim de çünkü Kürtçesi daha güzel söyleniyor. Sonra ben Türkçe'ye çevireyim ama Türkçe o kadar komik gelmez belki. Kürtçesi çok komik. Gotuna Hafız Hafız tuviye sarı xo kiloya bağlamış o çet ki ya. Gotiye tu çi Avrupa tu bu dört kilo maşallah amele vedere. Xaşa xoni tu veri van bu vo çiye sarı vi Avrupa çiye yani. Çama Avrupa'ya vanga vreye vanga xera vedere goşt kana kilo aydına vedere zayıfın guti. Yani sen bunu nasıl yorumlayacaksın bir de?
Guti ya Allah Allah kardeşim ya taklidini de yapayım. Ne sonra anlamışlar kana, uçart kana ya na çın bar anlatmış kim ya mesela amelert besi doni un yel tıkerne. <laughs> Kilo almanın örneğini, yorumunu adam o şekil yapmış. Amelert besi doni un yel tıkerne. Millet de kaya da gip beş kanamır. Ne var? <laughs> Bu orada gelmez ya hasan. E sırtı bisi de bu, nalve deriz tıçerine. E tabi livari zayıfın. Şimdi Türkçe'ye bağlayalım. Hafsa sormuşlar sen bunun sırrını neye bağlıyorsun? Avrupa'da kilo alıyorsun, bizler burada zayıfız. Demiş ya demiş ben şimdi bunu nasıl örnekleyeyim size, nasıl anlatayım? Mesela şöyle söyleyeyim demiş. Biz mesela Avrupa'da besideyiz. Sizler de burada yayılıyorsunuz, otlanıyorsunuz. <laughs> Örneği o şekil vermiş. Aklıma geldi dedim bunu da sizinle paylaşayım. Arkadaşlar dediğim gibi e, video bu şekilde ancak e, çekebildim. Kusura bakmayın. Daha güzel videolar çekeceğim ki bugünlerde atlatacağız. E, hem koyun kuzuluyor, hem ikizler var, hem doğurmayan var, hem doğuranlar var, hem kısır koyunlar var. Elimizde beş parça şeklinde hayvan var. Bir de işte gördüğünüz gibi tavuk, hindi, horoz, sekiz on köpek.